Biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz. Aynı şeyleri hiç yaşamadık. Aynı yoldan yürümedik, aynı yollardan geçmedik. Benzer başarılarımız da yok. Üstüne üstlük rütbemiz de farklı. Bazen yürekli kayıplar korkak zaferlerden çok daha önemlidir. Bu savaştan kaçacak veyahut bunlardan çekinecek biri değilim.
Bunlar firavun. Bunlar firavun. Ama her firavunun da Musa'sı vardır. Bir Musa'sı vardır her firavun. Bak ondan ben bir gün yemek yesem, yemin ediyorum gelmiş geçmiş en büyük hoca ben olurum.
Ben sustukça birileri benim yerime konuşur oldu. Televizyona çıkıp atıp tutanların mahkeme salonlarında sundukları darp raporları gibi. Eğer Fatih Terim varsa adaletin olduğu yerde vardır.
Eğer bir şeyi varsa yüzüme söyleyecek. Yüzüme söylesin. Öyle yok. Varsa öyle bir sıkıntısı, kimin varsa yüzüme. Tecrübeliyiz, bilgiliyiz. Arkadaşlar ben bundan sonra ders almam, ders veririm. Kayadan ancak toz alır, başka bir şey almaz.
Gel kayadan.
Ancak toz alır, benim tozumu alabilirler, başka bir şey alamazlar. Takıma sakatlar ordusu diyebiliriz. Hala ordu diyorsak, başında da bir kumandan varsa demek ki hala savaşabilir. Eğer bazı şeylerden korkacaklarsa yaşamak cesurların hakkı.
Genelde uğur tikleri vardır.
Vardır.
Sizin var mı?
Benim yoktur. Ben yaşayacağım, Bismillahirrahmanirrahim der devam ederim.
Hocam çıkıyor muyuz? Ya Allah! İnancımızı daha çok arttıranlara tekrar geçmiş olsun.